Karanlıklar yeni bir buluşla aydınlandığında bu bir milattı. Gökyüzünde mesafeler kısaldığında bu bir milattı. Yorgun bir millet yeniden ayağa kalktığında bu bir milattı. Sinemada sessizlik bozulduğunda bu bir milattı.
You ain't heard nothing. You want to hear toot toot tootsie?
Bir kalp başka bir bedende atmaya başladığında bu bir milattı. Dünyanın sınırları aşıldığında bu bir milattı.
It's one small step for man, one giant leap for mankind.
Dünya görünmez bir ağla birbirine bağlandığında bu bir milattı. Duvarlar yıkıldığında, dünya yeni bir döneme uyandığında bu bir milattı.
Bugünden sonra Türkiye'mizde artık hiçbir şey eskisi gibi olmayacak.
Bu söz söylendiğinde bir milattı. Çünkü o gün yorgunluk bitti, diriliş başladı. Korku bitti, cesaret başladı. Karanlıklar bitti, yeni Türkiye başladı.